Merhaba sevgili takipçilerim, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün evde hazırlayabileceğiniz doğal ama bir o kadar da etkili olan muz kabuğu suyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Muz kabuğu suyunu sadece çiçeklerinizde değil, bütün bitkilerinizde kullanabilirsiniz. Özellikle çiçek açmasını istediğiniz bitkilerinizde kullanırsanız bol bol çiçeklenmeyi teşvik edecektir arkadaşlar. Muz kabuğu içeriğinde bulunan potasyum sayesinde bitkilerin bol bol çiçek açmasını sağlar. Hazır alınan, satın aldığınız bitki besinlerinin içeriğinde de zaten yüksek oranda potasyum bulunduğu için potasyum sayesinde bol bol çiçek açacaktır. Muz kabuğu suyunu evde herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Muz kabuklarını bu, bakın bu şekilde biriktirdim ben. Bunları atmıyorsunuz. Bir kavanozun içerisinde değerlendireceğiz bu muz kabuklarını. Bakın şöyle kavanozun içerisine koyuyorum. Üzerine su ile dolduracağım. Böylece bitki besini elde edeceğim arkadaşlar. Kavanozun içerisine muz kabuklarını koyduktan sonra üzerine su ile dolduruyoruz. Muz kabuklarını doğramanız da gerekmiyor. Bütün halde de kullanabilirsiniz. Zaten içeriğindeki besinler suya geçiyor arkadaşlar. Böylece bitkilerinizi besin olarak kullanabiliyorsunuz. Peki bu muz kabuklarını ne kadar bekleteceksiniz? Bundan da özellikle bahsetmek istiyorum. Yaz aylarında çok fazla bekletmenizi kesinlikle önermiyorum. Çünkü yaz aylarında havanın sıcaklığına bağlı olarak ekşime meydana gelir arkadaşlar. Bu ekşime dolayısıyla da bitkilerinize zarar gelebilir. O yüzden üç günü geçirmeyeceksiniz. üç gün içerisinde yaz aylarında tüketmeniz gerekiyor. Yani bitkilerinizde kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde suyu hazırladıktan sonra mümkünse karanlık bir yerde bekletin arkadaşlar. Karanlık olan ve serin olan bir yerde bekletirseniz ekşime de meydana gelmeyecektir. Kış aylarında bir haftaya kadar bekletme süresini uzatabilirsiniz ama yaz aylarında dediğim gibi üç günü geçmemesi gerekiyor. Benim daha önceden hazırlamış olduğum muz kabuğu suyum var. Bakın bunu üç gün kadar beklettim. Şimdi çiçeklerimde kullanacağım. Çiçeklerde kullanırken de neye dikkat etmeniz gerekiyor? Ondan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar çok sık kullanmayacaksınız. Hazır bitki besinlerini nasıl belli aralıklarla kullanıyorsanız bunu da yine belli aralıklarla vermeniz gerekiyor. Nasıl hazır bitki besinlerini on beş günde bir kez ya da ayda bir kez kullanıyorsanız evde hazırlamış olduğunuz bitki besinlerini de on beş günde bir kez kullanmanız gerekiyor. Sık sık kullanırsanız bitkileriniz zarar görecektir arkadaşlar. Sürekli çiçeklenmeyi teşvik eder ama aynı zamanda bitkinize zarar da verebilirsiniz. O yüzden çok sık kullanmamaya özen gösterin. on beş günde bir kez bu besini bitkilerinizde kullanabilirsiniz.
Sadece çiçeklerinizde değil, diğer tüm bitkilerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar ama dediğim gibi özellikle çiçek açmasını istediğiniz bitkilerinizde kullanırsanız çiçeklenmeyi teşvik edici özelliğe sahip olduğu için bol bol çiçek açacaktır arkadaşlar. Bunu sulandırmanıza da gerek yok. Bu şekilde direkt kullanabilirsiniz. Çok böyle yakıcı bir etkisi olmadığı için herhangi bir zarar vermez. Bu şekilde direkt hazırlamış olduğunuz besini bütün bitkilerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela şu an bunu verdiniz. on beş gün sonra tekrar aynı besini de vermeyin mümkünse. Her besinin içeriği farklıdır. O yüzden şu an mesela bu besini verdiniz. on beş gün sonra mümkünse farklı bir besinle desteklemenizi öneririm. Mesela şu an muz kabuğu suyu verdiyseniz on beş gün sonra ısırgan otu suyu verebilirsiniz. Bir de bitkilerin gelişimine göre desteklemeniz gerekiyor bitkileri. Mesela özellikle yaprak gelişimi azsa, yaprak gelişiminin desteklenmesini istiyorsanız azot içerikli besinleri verebilirsiniz. Yaprak gelişimini azot içerikli besinler destekler. Mesela ısırgan otu suyu tarifi var kanalımda arkadaşlar. Isırgan otu tar- suyu tarifiyle bitkilerinizin bol bol azot almasını sağlayabilirsiniz. Azot da özellikle yaprak gelişimini destekleyecektir arkadaşlar. Ve çiçeklenmeyi teşvik etmek istiyorsanız da mesela o zaman da potasyum ağırlıklı besinleri verebilirsiniz. Buna benzer birçok bitki besini tarifini evde kendiniz rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde doğal bitki besinlerini kullanmanızı tavsiye ederim. Kanalımda bunlarla ilgili de detaylı birçok video mevcut. Yine videolarımdan faydalanarak diğer besin içerikleri tariflerine de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çiçek ve bahçe bakımına dair elimden geldiği kadar videolar paylaşmaya özen gösteriyorum. Videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için siz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.